Merhaba, hoş geldiniz. üç bin ile dört bin T L arasındaki en iyi telefonlar videosuyla karşınızdayım. Bu video ile ilgili benim söyleyebileceğim en net gerçek şu olurdu herhalde. Benim bir önceki telefon listelerimdeki iki bin T L ile üç bin T L arasındaki telefonlar üç bin T L ile dört bin T L arasına taşınmış. Mesela Realme C yirmi bir Y'den bahsedeceğiz. üç bin beş yüz T L olmuş. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz T L civarlarındaydı. Oukitel C yirmi bir'den bahsedeceğiz. iki bin üç yüz T L civarlarındaydı. üç bin beş yüz T L olmuş. Ben bir önceki video listesini ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum ama tahmini olarak üç ay desek, üç ay önce iki bin üç yüz T L, iki bin beş yüz T L alabildiğimiz telefonlar bugün üç bin beş yüz T L. Artış bazı telefonlar için yüzde elliden de fazla, bazı telefonlar için ise yüzde yirmi civarında. Bu video için söylenebilecek bir diğer gerçek de şu. Bir önceki videoda da söyledim. Ben olsaydım bu fiyat bandında bu cihazları almazdım. Bu fiyat bandında alınabilir diyeceğim cihazlar var ama bir önceki videodaki cihazlar gerçekten faciaydı. Helio A yirmi beşler, Helio G yirmi beşler vesaire vesaire. Eli ağzı düzgün bir dört yüz altmış derdiniz, bir de Helio A yirmi beş derdiniz. Kaldı ki oranın eli ağzı düzgün işlemcileri bile bunlar. Burada yine biz Helio G yetmişleri, Helio G seksenleri, Unisoc'un T altı yüz on'lu falan ki Unisoc T altı yüz on'da görece iyi gibi görünüyor benchmarklara göre. Bir önceki videoda dediğim gibi OnePlus altıyı üç bin T L'ye ben sahibinden de görüyorum. İlla OnePlus altı olmasına da gerek yok. Ben bir tekrar baktım. Xiaomi Mi dokuzu dört bin T L civarlarında gördüm. Xiaomi Mi dokuz olması önemli. Çünkü Xiaomi çok satan bir firma. Yedek parçası da ona göre bulunabilen bir firma. Bir firmanın çok satması, yedek parçasının çok bulunması önemli bir kriter. Özellikle ikinci el bir telefon alıyorsanız. Çünkü Mi dokuz aldınız diyelim. Mi dokuz kaç senelik olsun? üç senelik olsun. Bu cihazda eğer bir sorun yaşayacaksanız o sorun pil olur ve pilin kolay bulunabilir olması özellikle ikinci el bir telefon alıyorsanız önemli. O yüzden ikinci el telefon alırken çok satılan firmaların çok satılan modellerine bakmak mantıklı olabilir. Mi dokuzda evet Xiaomi'nin çok satılan modellerinden biri mi? Sayılmaz ama Xiaomi markası çok satılan bir marka. Bu yüzden burada Mi dokuzun olması, Mi dokuz ayarındaki cihazların olması önemli. Bir önceki videomda dediğim gibi ben bu fiyat bantlarında geziniyorsam dört bin T L üzerinde bu kadar net konuşur muyum bilmiyorum ama özellikle dört bin T L'ye kadar yenilenmiş telefonlara ve ikinci el telefonlara bir şans verirdim diye düşünüyorum. Kaldı ki bir önceki videoda da söyledim. Benim kanalımı takip edenler ikinci el konusunda ve yenilenmiş telefon konusunda ne kadar kararsız, ne kadar hassas olduğumu bilirler. Ben buna rağmen diyorum ki ben bu fiyat bandına gezinseydim ikinci el amiral gemilerine ve yenilenmiş telefonlara bakardım diye düşünüyorum. Zaten açık konuşmak gerekirse de insanlardaki eğilimin de bu yönde olduğunu ben görüyorum. Bunu nereden çıkardın derseniz iPhone yedi ikinci el alınır mı sorusu bana ciddi manada geliyor. iPhone sekiz alınır mı? iPhone X R alınır mı? iPhone X S alınır mı? Özellikle iPhone tarafında bu sorular ciddi manada bana geliyor. Android tarafında da S on tarafında, biraz da S yirmi F tarafında ama S onlarda ilginç bir şekilde daha fazla görüyorum. Bu cihazların ikinci elleri alınır mı diye bana sorular geliyor. O yüzden az önce saydığım cihazlardan bağımsız dört bin T L'ye kadar bir bütçeniz varsa evet, iki bin T L ile üç bin T L arası kadar vahim değil. Helio G seksenli, dediğim gibi Unisoc T altı yüz onlu, görece iyi markaların, görece bilindik markaların görece çok satan modeller var mı? Var. Hatta dediğim gibi bu videoda birkaç tane alınabilir cihaz var görece ama tekrar söylüyorum. Benim gibi ikinci el ve yenilenmiş telefon konusunda oldukça kararsız ve oldukça hassas biri bile diyor ki bu fiyat bandında geziniyorsanız, eğer temiz alabileceğinizi düşünüyorsanız ikinci el iyi bir cihaz, yenilenmiş bir telefon alınabilir, bunlara bakılabilir, bunlara bakmak mantıklı olabilir. Bunları dedikten sonra hemen videoya başlayalım. Ancak videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şimdi ilk cihazımız Oukitel'in C yirmi biri. Ben bir önceki listemde iki bin T L ile üç bin T L arasındaki telefonlarda iki bin üç yüz T L'ye satıldığı için bu ürünü önermiştim. Aslında benim bu cihazı önermememin sebeplerinden birisi de bu cihazın vakti zamanında bin yedi yüz T L civarlarında gezinirken çok ciddi manada satmış olmasıydı. Kaldı ki hala baktığım kadarıyla biraz olsun satıyor. Şimdi bu cihaz üç bin beş yüz T L'ye altmış dört G B olarak satılıyor. Bu cihazın işlemcisi Helio P altmış. Öyle özel olarak bahsedilmesi gereken bir noktası yok. Ancak şunu not düşmek istiyorum. Bir önceki listelerimde önermem sebebiyle bu videoda da bahsetmek istiyorum ama bence bu cihaz bu fiyata alınmaz. Bunu şu manada söylüyorum. Şu piyasada, yani bugünkü piyasada bu ürün fiyatına göre iyi mi? Kötü değil. Fena değil. Ama bu ürün iki bin üç yüz T L'ye satılıyorken, ki tam tarihini de size söyleyeyim. En son bu ürün yirmi altı sıfır sekiz iki bin yirmi ikide iki bin üç yüz seksen beş T L'ye satılmış. Hemen ardından gelen Realme C yirmi bir Y'ye bakıyorum. yirmi beş sıfır sekiz iki bin yirmi ikide üç bin yüz otuz yedi T L'ymiş. Hatta Realme'nin on sıfır sekiz iki bin yirmi ikide iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L satıldığını da ben burada görüyorum. Bir diğer tarafta Oukitel on sıfır sekiz iki bin yirmi ikide iki bin üç yüz seksen beş T L'ye satılıyormuş. Bundan yaklaşık üç dört ay önce bu cihazlar arasında dört yüz T L'lik bir fark varken bugün bu iki cihazın fiyatları eşit. Hatta ben bu videoyu hazırladığım sırada Realme'nin C yirmi bir Y'si üç bin dört yüz on dokuz T L'ye Vatan'da satılıyor. Hepsi burada da bir satıcı da C yirmi bir Y'nin altmış dört G B'ını üç bin beş yüz on dört T L'ye satıyor. MediaMarkt'ın kendisi üç bin altı yüz T L'ye satıyor. Teknosa'da bir satıcı üç bin sekiz yüz T L'ye satılıyor. Yani genel olarak böyle fiyatlar var. Zaten Vatan gece indirimi olarak üç bin dört yüz on dokuz T L'ye bu ürünü satıyor. Benim şu soruyu sorasım geliyor. dört ay önce aranızda altı yüz T L fark varken ne oldu da bu cihazların fiyatları eşitlendi? Hatta Oukitel'in fiyatı arttı. Kaldı ki Oukitel marka olarak bilinir bir marka değil. Senin karşında Realme gibi özellikle orta segmentte, özellikle giriş orta segmentte gayet kuvvetli bir firma var. Vakti zamanında Realme yedisi ile çok satmış, bugün Realme sekiz ile çok fazla satmış bir firma var. Oukitel'in burada marka olarak şansı yok. O yüzden ben burada Oukitel C yirmi bir Y'nin alınabilir olduğunu düşünmüyorum. Ancak bir önceki listemde bahsettiğim için burada hakkında biraz konuşmak istedim diyelim ve bir sonraki cihaza geçelim. Realme C yirmi bir Y. Şimdi ben Realme C yirmi bir Y'yi öyle çok fazla uzatmak istemiyorum. Zaten Oukitel kısmında bayağı bir gereksiz konuştum. Şimdi bu ürünün dört G B RAM'i, altmış dört G B depolaması ve Unisoc T altı yüz on işlemcisi var. Cihazın geriliğini şuradan anlayın. Cihazın aslında Oukitel C yirmi bire göre bile Bazı noktalarda eksiklikleri var. Bir mesela bin seksen p ekran var Oukitel'de. Bunda yedi yüz yirmi p var. Ancak yedi yüz yirmi p'yi bu fiyat bandında avantaj olarak bile ele alabiliriz. Çünkü işlemciler çok güçlü değil. Type-C var Oukitel'de, micro U S B var bu cihazda. Ancak Realme'nin şöyle bir avantajı var. Realme, e sen de markacılık yapıyorsun. Ya bu fiyat bandında yapıyorum. Ha diyebilirsiniz ki bakarsınız Oukitel'i beğenirsiniz. O da olabilir mi? O da olabilir. Ama ben şimdi düşünüyorum. Kendime bir cihaz alacağım. Kendime değil de aileden birine bir cihaz alacağım. Ne alırdım? Zaten ikisini almazdım, orası ayrı bir dava da. Realme'ye daha yakın dururdum gibi geliyor. Ayrıca burada dediğim gibi evet yedi yüz yirmi p ekran bir eksi mi? Bir eksi ama yedi yüz yirmi p ekranın pil ve işlemciye bindirdiği yük daha az. Azlığını çokluğunu geçelim ama daha az olduğu kesin. Burada Realme C yirmi bir Y iyi bir seçenek mi? Özellikle üç bin dört yüz T L'ye bulabiliyorsanız böyle vatanda gece indiriminde falan alınabilecek bir ürün ama şiddetle öneriyorum. Tekrar söyleyeyim. Ben bu fiyat bandında bu videoda bahsedeceğim hiçbir ürünü şiddetle tavsiye etmiyorum. Zaten videonun başında uzun uzun söyledim. İkinci el telefonlara ve yenilenmiş telefonlara bakılabilir. Şimdi benim bir önceki listede bahsetmediğim, bir önceki listede bahsetmediğimden dolayı biraz da bana eleştiri gelen birkaç kişiden, birkaç kişiden demeyeyim de bir kişiden eleştiri gelen bir telefon. Hiking'in A yirmi üçü. Şimdi Hiking'miş, Hiking'miş nasıl telaffuz edildiği çok önemli değil. Hiking A yirmi üç diyeceğim ben. Bu cihazda Helio P altmış işlemci var. altı gigabayt RAM var. yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var. Diğer özellikleri öyle çok fazla önemli değil. Bu fiyat bandında bu özellikler önemli. Bu ürün kağıt üstünde güzel duruyor. Bu ürün öyle çok az satan bir ürün de değil. Ancak düşünüyorum. Mesela aileden birine telefon alacağım. Ben bu ürünü alır mıydım? Ben bu soruya evet cevabını veremiyorum. Bu kanal açıldığından beri benim iki bin on dokuz iki bin yirmide bin T L altı en iyi telefonlar diye videom var. bin T L altı en iyi tabletler diye videom var. Hatta kanalın iyi izlenen videolarından biridir. Alt bütçedeki ürünleri incelemek, alt bütçedeki ürünlerin videolarını yapmak, listesini yapmak konusunda duyarlılığım var. Ancak alt bütçedeki ürünlerin artık cılkı çıkmış durumda ve ben gerçekten çok sıkıldım. Normalde telefon listeleri yapan YouTube kanallarına bakarsınız. Ya ben göremiyorum, ya benim takip ettiğim yerler yapmıyor, ya da kolay kolay böyle üç bin T L, iki bin T L civarına bakan yok. Hep böyle beş bin T L altına telefon yok şeklinde geçiştiriliyor. Ve açık konuşmak gerekirse ben de böyle düşük bütçede alınabilir telefon aramaktan gerçekten sıkıldım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Alt bütçedeki telefonlar satıyor. Yani ben bakıyorum satış miktarlarına, yorum miktarlarına. Alt bütçedeki telefonlar yine hatırı sayılır miktarda satıyor. Ve buna rağmen ben size diyorum ki ben alt bütçedeki telefonlara telefon listesi yapmaktan sıkıldım. Ben bu kanal ilk açıldığından beri alt bütçedeki cihazlara özellikle önem veren biri olarak size rahatlıkla söyleyebilirim ki ucuz diye tabir edilen ürünlerin fiyatları cılkından çıktı. Cılkından çıkmak ki ne cılkından çıkmak. Bakın biz Hiking A yirmi üçü bundan dört ay önce iki bin beş yüz T L'ye konuşuyorduk. Oukitel C yirmi biri iki bin üç yüz T L'ye konuşuyorduk. Konuşmanın yanı sıra bu ürün bin altı yüz T L'ye hatta bin üç yüz T L falan bir ara satmış diye hatırlıyorum ben. Şimdi Oukitel C yirmi birin fiyat geçmişine bakıyorum. on iki sıfır beş iki bin yirmi bir hatta yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi bir. iki bin yirmi birin sonu neredeyse bin beş yüz otuz üç T L'ye satılıyor. Ve yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi birden sonra yani muazzam bir fiyat artışı var. Muazzam bir fiyat artışı var ve açıklaması yok. Yani Artık ucuz ürünlerin fiyatlarının bir açıklaması yok. Evet, biz bu videoda üç bin T L ile dört bin T L arasındaki ürünleri konuşuyoruz ama bana göre bugün alınabilecek minimum cihaz, minimum cihaz C M yirmi iki Pro, Realme sekiz, Redmi Note on S. Biraz daha aşağı in derseniz Poco M üç Pro beş G var MediaTek Dimensity yedi yüz işlemcisiyle. C M yirmi bir Pro var Helio G doksan işlemcisiyle. Hadi biraz daha aşağı in derseniz C M yirmi iki Plus var. Evet, onda da Helio G seksen işlemcisi var ama dört bin dört yüz T L satılıyor ve genel manada sadece işlemci olarak bakmadığımızda derli toplu bir cihaz. Ayrıca görece güncel bir cihaz gibi gibi sebepler sayılabilir. Bu yüzden uzun uzun açıklama yapıyorum ama şunu da size söyleyeyim. Artık düşük bütçelerde telefon listesi yapmak, tablet listesi yapmak gerçekten büyük bir eziyet. Ha, bana eziyet değil, ben her türlü video yaparım ama önerilebilecek ürün yok. Tekrar söylüyorum. Önerilebilecek ürün yok. Bakın ben mesela size bir örnek vereyim. Huawei'nin MatePad Theo'nun altmış dört gigabayt olanı vardı. dört gigabayt RAM, Kirin yedi yüz ona ve altmış dört gigabayt depolamayla iki bin T L altında, iki bin T L civarında gerçekten çok iddialı bir üründü. Ben videoyu yaptım. Ürün bir iki ay içerisinde iki bin altı yüz civarlarına yükseldi. Şu anda iki bin altı yüz T L'ye en aşağı satılıyor. Dolarda herhangi bir artış olmamasına rağmen ki bu ürünler ithal ürün olduğu için ben bu ürünlerdeki fiyat artışlarına gerçekten anlam veremiyorum ve gerçekten ucuz ve kaliteli ürün kavramı ortadan kalkıyor. Tekrar söylediğim üzere bana göre bugün alınabilecek minimum cihaz, minimum diyorum, C M yirmi iki Pro, Redmi Note S, Realme sekiz ayarları. Kaldı ki onların da fiyatları artıyor. Realme sekiz dört bin altı yüz T L civarlarında geziniyordu. Bugün altı bin altı yüz altı bin yedi yüz T L civarlarında. Bütün bunlar üç dört ay içerisinde oldu. üç dört ay içerisinde biz Realme sekizin çok anormal bir fiyat artışına şahit olduk. dört bin altı yüzdü, dört bin beş yüzdü, altı bin altı yüz oldu. iki bin T L birden. Mantık yok. Artık bu işlerde mantık aramayın. Bu araya uzun bir açıklama girmek istedim. Bu açıklamadan sonra videoya devam edelim. Bu söylediklerim aklınızda bulunsun. Şimdi Hiking A yirmi üç dedik. Hiking A yirmi üç hakkındaki düşüncelerimi söyledikten sonra ki dediğim gibi bu cihaz kağıt üstünde güzel gözüküyor. Kullanıcı yorumlarına bakarsınız, ikna olursunuz. Ne ala, sen alır mıydın? Ben pek alacağımı düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Şimdi sorulan ürünlerden biri olduğu için Tecno Spark sekiz C'den bahsetmek istiyorum. Bu ürünün altmış dört gigabaytı üç bin beş yüz elli T L'ye, yüz yirmi sekiz gigabaytı da üç bin dokuz yüz T L'ye satılıyor. Unisoc T altı yüz altı işlemcisi var. dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolaması var üç bin beş yüz T L olanında. Ama dediğim gibi ben sorulduğu için kendisinden bahsediyorum. Zaten Realme C yirmi bir Y Unisoc T altı yüz on işlemcisiyle üç bin dört yüz üç bin altı yüz T L civarlarında gezinirken ve Realme varken bu ürünün çok da mantıklı olduğunu düşünmüyorum diyelim ve bir sonraki cihaza geçelim. Şimdi ilginç bir ürün var. Oukitel'in C yirmi bir Plus'ı. Bu ürün gerçekten ilginç. MediaTek Helio P altmış işlemcisi var. sekiz gigabayt RAM var. yüz yirmi sekiz gigabayt depolaması var. Bu fiyat bandında sekiz gigabayt RAM başlı başına ilginç ama bu ürünün sıkıntısı şu. Ben Oukitel'in sitesine baktım. Oukitel'in sitesinde C yirmi bir Plus diye bir ürün yok. C yirmi bir Pro diye bir ürün var. Şimdi ortada böyle bir ürün var. Oukitel C yirmi bir Plus diye bir ürün var. Arkadaşlar kamera, işlemci, RAM, depolama. Bunları çıkarttığınızda ürün C yirmi bir Pro ile aynı. Ve C yirmi bir Pro diye bir ürün Oukitel'in sitesinde var.
Şimdi C yirmi bir Pro ile farkları şu. Helio P yirmi iki var C yirmi bir Pro'da, Plus'ta P altmış var. Pro'da dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama var. Plus'ta sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var. Pro'nun ana kamerası yirmi bir megapiksellik bir Sony sensör. Bir diğer tarafta Plus'ta kırk sekiz megapiksellik bir sensör var ama sensör bilgisini ben göremedim. Ayrıca internette araştırma yaptığınızda C yirmi bir Plus'a dair bilgi çok az. Var böyle bir ürün. Satmış ama benim garibime gitti. Kağıt üstünde güzel duruyor. Ne ala, ama bu riske girer miydim? Düşünüyorum düşünüyorum ben bu riske girmezdim. Geçenlerde bir yorum yazmış bir videoma. Ne alacağımı öğrenmek için girmiştim. Ne almayacağımı öğrenerek çıktım demiş. Bu videoda biraz ne almayacağınızı söylemekle geçti. Ama hayatın gerçekleri bu fiyat bandında daha çok alınmayacak cihazlar var. Aslında şunu da söyleyeyim. Bana göre telefon piyasasındaki telefonların yüzde doksanı alınmaz. Abartısız bugün Türkiye piyasasında satılan ürünlerin yüzde doksanı alınmaz. Size alınabilir yirmi beş tane cihaz ben sayarım. yirmi altıncısını sayamam. Ya yirmi beşe atıyorum da o derece sert ve o derece keskin bir ayrım var benim için telefon piyasasında. Şimdi bir sonraki cihazlarımız Omix'in X üç yüzü ile X dört yüzü. Şimdi Omix X üç yüz ile X dört yüzü kıyasladığımızda hangisi daha üstün model? Ben açık konuşmak gerekirse karar veremiyorum. Çünkü Omix X üç yüze baktığımızda Full H D bir ekran var ve Helio G seksen işlemci var. Diğer tarafa baktığımızda X dört yüzde H D bir ekran var ve Unisoc'un T altı yüz on işlemcisi var. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama devam ediyor. Kamera tarafında X üç yüzün kamera sensörüne dair bir bilgimiz yok. X dört yüz tarafında Samsung'un J N birini kitlemişler. Kitlemişler diyorum ama dört bin T L altı için J N bir kabul edilebilir mi? Yani, yani aslında yani falan filan değil. Ben bana kalsa J N biri hiçbir yerde almayın ama dört bin T L altında olduğumuz için yorumlarımı bu kadar sert yapmayacağım. Onu da söyleyeyim. Kaldı ki beş bin T L'ye satılan Redmi Note on birde bile J N bir var. Evet, Redmi Note on birin görece bazı üstünlükleri var ama J N bir J N birdir. X üç yüz ile X dört yüz arasında G seksen ile T altı yüz on arasında ben G seksen tercih ederim. G seksen biraz daha güçlü bir işlemci ve G seksenin G P U'su eğer oyun falan oynayacaksanız biraz daha güçlü. Bu G P U ve oyun ilişkisine karşı bana şu argüman sürülebilir. Evet, X üç yüzdeki G seksenin G P U'su daha güçlü ama bin seksen p ekran var. Diğer tarafta yedi yüz yirmi p ekran var. Şöyle söyleyeyim, ben S yirmi F'de oyunları açtığımda ekran çözünürlüklerine bakıyorum. Şu an rakamlar net aklımda değil ama ekran çözünürlüğünde çalışan oyun ben çok görmediğim gibi bir şey. Hatta P U B G yedi yüz yirmi p, yedi yüz altmış p ayarlarında geziniyordu. O yüzden orada oyunlarda çözünürlük konusunda çok da kafaya takmanıza gerek yok. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu benim verdiğim çözünürlük bilgisini kesin bir bilgi olarak kabul etmeyin. Senin tercihin ne olur da dersiniz. G seksen dolayısıyla ben Omix X üç yüzü tercih ederdim. Yalnız burada önemli bir detay var. X üç yüzün üç gigabayt RAM ve dört gigabayt RAM seçenekleri var ve üç gigabayt RAM olan seçeneği daha pahalı, ilginç bir şekilde. iki üç T L daha pahalı. Çok bahsetmeme gerek yok ama bu fiyat bandında üç gigabayt RAM'e sahip bir ürün almayın. Zaten dört gigabayt RAM versiyonu daha ucuz şu an. Şimdi bir sonraki cihaza gelelim. Xiaomi'nin Redmi dokuzu. Şimdi ben bu ürünü bu listeye neden aldım? Ben hangi Xiaomi'yi alırdım videosunda bu üründen bahsetmiştim. O videoda bundan bahsettiğim için burada da tekrar bahsetmek istedim. Eğer Xiaomi istiyorsanız, ben biraz bilindik bir marka alayım diyorsanız bu ürüne bakılabilir. Redmi dokuz hakkında öyle benim başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Redmi dokuz hakkında benim söyleyecek başka bir şeyim kalmadı. Bir sonraki cihaza hemen geçelim. Bir sonraki cihazımız Infinix'in Hot on T'si.
Benim Hot on T'yi bu listeye almamın sebebi yedi yüz yirmi p ekranı ama yedi yüz yirmi p ekranın yanında doksan hertz ekran sunması. Eğer bu fiyat bandında doksan hertz ekranı deneyimlemek istiyorsanız Infinix Hot on T tercih edilebilir bir seçenek olarak karşımıza duruyor mu desem, Helio G yetmiş işlemcisi var. G yetmiş işlemcisi G seksene yakın. İşlemci konusunda bu fiyat bandında büyük bir sorun yaşayacağınızı da düşünmüyorum. Bu fiyat bandının çerçevesinde konuşuyorum. Infinix kullananlardan duyduğum kadarıyla da arayüzünde öyle muazzam problemler yok. Cihaz genel olarak bakıldığında da görece derli toplu duruyor. Ama şunu da söyleyeyim, micro U S B var hala. Bu konular size kalmış. Hani yorumlarına bakarsınız, kullanıcı yorumlarına bakarsınız. İçinize sinerse değerlendirilebilecek model mi? Evet, değerlendirilebilecek model. dört bin doksan beş T L'ye satılıyor. Bu arada dört bin T L'ye geçtik ama artık zaten üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz T L sınırına dayanan biri de bence buraları biraz daha zorlayabilir. O yüzden ben birazcık daha böyle yüz iki yüz lira daha yukarı oynamak istedim. Burada Infinix Hot on T bu şekildeydi. Ayrıca bir sonraki videoda, yani dört bin ile beş bin T L arasındaki en iyi telefonlar videosunda bu bütçeyi zorlama konusunu daha fazla konuşacağız diyelim ve bir sonraki cihazımıza geçelim. Bir sonraki cihazımız Realme C yirmi beş Y. Bu cihazda dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var. dört bin T L'nin üzerine biraz çıktık. Bir sonraki videoda zaten üzerine basa basa söyleyeceğim ama dört bin T L üzerinde yüz yirmi sekiz gigabayt bana göre şart. Çok özel cihazlar olabilir. O çok özel cihazlar için belki altmış dört gigabayt kabul edilebilir ama bana göre tekrar tekrar altını çizmek istiyorum. dört bin T L üzerinde yüz yirmi sekiz gigabayt depolama şart. Ekranını, kamerasını vesairesini vesairesini yine konuşuruz ama bana göre bu cihazın en önemli noktası Unisoc'un T altı yüz on sekizi. T altı yüz on sekiz görece güçlü bir işlemci. Özellikle C P U tarafında Helio G seksenin bir tık, çok değil, çok değil, bir tık önüne geçebilen bir işlemci ama o da o, ama o bir tıklık da yani bir tıklıktan ibaret. Onu da söyleyeyim. Fakat bu fiyat bandında Unisoc T altı yüz on sekiz gibi görece güçlü bir işlemci, dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ve Realme gibi görece büyük bir firmanın ürünü dört bin yüz T L'ye satılıyor. Bu üründen ben bahsetmek istedim. dört bin ile beş bin T L arasındaki en iyi telefonlar videosunda bu aralığa uzun uzun tekrar bakarız. Ama dediğim gibi bu videoda da Realme C yirmi beş Y'den ben bahsetmek istedim. Video bu şekildeydi. Açık konuşmak gerekirse maalesef çok da alınabilir cihazlar yok. Bu videoda üçüncü veya dördüncü deyişim. Bana göre bugün minimum, minimum ama C M yirmi iki Pro, Redmi Note on S, Realme sekiz. Hadi illa şu bütçeyi azalt derseniz C M yirmi bir Pro olabilir. Biraz daha azalt derseniz C M yirmi iki Plus olabilir. Ayrıca C M yirmi bir Pro'nun etrafında birkaç cihaza daha bakılabilir. Ama onun dışında ben öyle çok alınabilir cihazlar olduğunu düşünmüyorum bu fiyat aralıklarında. Ha şunu da söyleyeyim. G seksenli cihazlar üç bin T L'nin altında olaydı onlar rahatlıkla önerilebilecek cihazlar olurdu. Bu bir gerçek ama üç bin beş yüz dört bin T L aralığında olunca o cihazlar önerilebilirliklerini kaybediyorlar maalesef. Bunların dışında benim söyleyecek bir şeyim kalmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.